Ege sabah saatlerinde altı büyüklüğünde bir depremle sarsıldı. Peki bu deprem ne anlama geliyor? Bu depremi konuşacağız. Deprem uzmanı doçent doktor Bülent Özmen yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Özellikle Marmara Denizi'ndeki o hareketliliğin devam ettiği, İstanbul'un da e, küçük de olsa bir e, sarsıntıyla e, yeniden depremi hatırladığı günlerde sabah saatlerinde Ege Denizi'nden geldi haber ve birçok ilde, kıyıdaki birçok ilde de hatta Antalya'ya kadar hissedildi. Bu depremin özelinde baktığımızda bir anlam ifade ediyor mu? Bize ne mesaj veriyor? Yorumlarınız kıymetli hocam, buyurun.
Şöyle aslında yani bu depreme baktığımız zaman Ege Denizi'nin deprem aktivitesinin çok yüksek olduğunu bize gösteren bir deprem. Bu Girit Adası ve yakın civarı aslında hem Ege Denizi'nin hem de dünyanın deprem açısından en sık depremlerin olduğu, en büyük depremlerin olduğu bir hat. Yani bu bölgede işte geçtiğimiz haftalarda da buna benzer bir büyüklükte deprem olmuştu. iki bin yirmi bir yılında oldu. Yani bu fay hattı aslında Afrika plakasıyla Ege Denizi ve Anadolu plakasının çarpıştığı ve Afrika plakasının Anadolu levhasının altına daldığı yerde e, meydana geliyor olması nedeniyle de e, dikkatle aslında takip edilmesi gereken bir bölge burası. E, bizim kıyılarımıza çok uzak bir noktada olsa da hani altı büyüklüğündeki deprem sadece hissedildi ama bunların büyüklüğü işte yediye sekize kadar çıkarsa e, bizim bölgeleri de etkileme olasılığı olan e, bir hat aslında burası. Çünkü e, Girit Adası ve yakın civarında meydana gelen biz geçmiş tarihli deprem verilerine baktığımız zaman özellikle üç yüz altmış beş yılında, bin üç yüz üç yılında e, sekizden büyük depremlerin olduğu kayıtlara geçmiş. Yani büyük deprem üretme potansiyeli olan bir bölgeden, bir fay hattından bahsediyoruz. Dolayısıyla hani bu büyüklükteki bir depremin bizde ne tsunami'ye ne herhangi bir hasara neden olması mümkün değil zaten, siz de onu açıkladınız. Dolayısıyla bu bölgedeki gelişmeleri, depremleri takip etmekte fayda var. E, tek bize e, iyi taraftan bakarsak e, Türkiye kara sınırlarına oldukça büyük bir uzak bir noktada meydana geldiği için e, bizim e, kara sınırlarını etkileyebilmesi için yediden daha büyük bir depremin olması lazım ki e, bizim bölgeler etkilensin, ne bileyim tsunami dalgaları oluşsun. Ama bu deprem özelinde e, herhangi bir tehlikeye mahal verecek bir durumun olmadığını, fakat Ege Denizi ile ilgili özellikle Girit Adası civarında olan depremlerinde e, yakın takip altında bulundurulması gerektiği gerçeğini e, bize bir kez daha gösteren, e, bir kez daha hatırlatan e, bir deprem diye bunu okumak, e, düşünmek e, iyi olur.
Peki hocam, bir süre önce yine Ege Denizi'nde bazı volkanik hareketler ve onların getirdiği sarsıntılar olduğu iddia edilmişti yine Yunan adalarında. Hatta bununla ilgili çalışmalar yapılmış, hatta uyarı sistemleri de kurulmuştu. Benzer bir aktivitenin neden olduğu bir deprem olarak mı yorumlarsınız bunu, yoksa farklı bir deprem olarak mı değerlendirirsiniz? Buyurun.
Bu tabii farklı bir deprem. Aslında Ege Denizi'nin altında çok sayıda irili ufaklı e, faylar var. E, bu Girit Adası'nın hemen kuzeyinde, Girit Adası'na yakın bir yerde meydana geldi. E, geçtiğimiz aylarda e, bu Santorini ve Anfini adalarının yanında olan bir, bir deprem fırtınası şeklinde gelişen ve bir volkanik patlamaya da neden olma ihtimali var diye gösterilen hattan e, farklı bir yerde bu. Yani daha uzak bir noktada o deprem fırtınası ile e, uzaktan yakından ilgisi olmayan ama e, deprem tehlikesi yüksek olan bir fay hattı üzerinde meydana geldiğini e, söyleyebiliriz. Ege'den denizi tabii bir yandan e, sismik aktiviteyle gündeme gelirken e, bir yandan da e, sizin de vurguladığınız gibi e, zaman zaman volkanik patlamaların olduğu bir e, bölge burası. E, fakat e, Santorini adasına uzak bir noktada olması nedeniyle e, geçtiğimiz aylar içinde meydana gelen e, ve volkanik patlama beklenilen hattan e, daha uzak bir yerde olduğunu bunu söyleyebiliriz. Birbirinden bağımsız farklı hatlar içerisinde e, gelişen depremler diye bunları yorumlamakta fayda var.
Peki, Doçent Doktor Bülent Özmen. Hocam teşekkür ederiz. Değerli görüşlerinizi paylaştınız. Sizi uğurlayalım.